Herkese merhaba. Son zamanların en güzel icadından bahsedeceğim. Tabii en güzel icat neye göre? Anneler için ve de çocuğunu sallamak zorunda kalan anneler için. Gece uykusu geldi, uyudu ve çocuk ağlamaya başladı. beş dakika sallasa belki tekrar çocuk uykuya dalacak ama yatağından kalkacak, tekrar onun yanına gitmesi lazım. Bebeği sallayacak, uykusu kaçacak. Yerine gelecek, bebek tekrar ağlayacak. Bütün bunların sorununu çözümü için adamlar şu cihazı yapmışlar. İsmi Bi'Uyku. Bu cihazla bebek ağladığı anda otomatik olarak sallamaya başlar. Bebek sustuğu anda yavaş yavaş sallamasını bitirip normal şekilde uykuya hazır bir şekilde bekler. Yani uykuya hazır dediğim tekrar bebek ağlayana kadar onu dinlemeye başlar. Bebek ağladığı anda tekrar sallamaya başlayıp bebek sustuğu anda yavaş yavaş sallamasını bitirip onun tekrar dinlemesine geçiyor. Modu bu şekilde çalışır. Gece, gündüz ve öğlen diyelim farklı modları var. Şimdi onları size anlatacağım. Kurulum videoları var. Onları göstereceğim, yani kurulmuş halde. Burada ben kuramayacağım için bir çalıştırırız ama kuramayacağım için kurulmuş videoların üzerinden de yorum yapacağım. Öncelikle cihazı bir açayım. İçinde neler var neler yok onları size bir göstereyim. Ona göre de üzerinden konuşmaya devam edelim. Dediğim gibi üzeri, üzerinde anneler özel bebekler güzel şeklinde bir yazı yazmışlar. Bu uyku cihazımız. Bu bir motor aslında. En çok, yani en büyük parçası bir motor. Şöyle içerisinden step motoru dediğimiz bir motor var. Özellik olarak şöyle bir motor çıkıyor. Beşiği sallayan motor bu. Üzerinde hemen ona bağlı bir tane kayış var. Gergi kayışı. Bir tane adaptörü iki yüz yirmi volt bağlayacaksınız. Onun için bir tane adaptörü. Şöyle bir tane kumandası var. Üzerinde üç tane modu olan bir tane kumanda. Bunları anlatacağım şimdi size tek tek. Ve bir tane de kumandayla motoru birbirine bağlayan böyle eski telefon, avizeli telefonların kablosu gibi olan bir tane kablo var. Bunlar cihazın parçaları. Ha, içinden bir tane şöyle nasıl kurmanız gerekir, içinde ne gibi özelliklerin olduğu bir tane şey var. Kılavuz var. Ayrıca içerisinden iki, dört, altı tane de vida çıkıyor. Montaj etmeniz için vida var. Garanti belgesi ve bilmeniz gerekenler denilen iki tane de kitapçık konmuş. Ve de bir tane de bilgi notu var burada. Yani bu sistemi kurdunuz, çalıştı veya çalışmadı, herhangi bir sorunla karşılaştınız. Bu not üzerinden kolaylıkla ne yapmanız gerektiği size yazıyor. Oldu ki onu da yapamadınız. Buraya bir tane WhatsApp numarası paylaşılmış. WhatsApp numarası üzerinden yaptığınız videonun görüntüsünü atıyorsunuz. Onlar size geri dönüş yapıyorlar. Diyorlar ki şurada hata yapmışsın, şu şekilde yap, böyle yap diye düzeltiyorlar. Anında geri dönüş, hızlı bir şekilde cevap veriyorlar. Ayrıyetten de Yani nasıl kurabilirsiniz, nasıl yaparsınız? Yani bunda çok basit aslında da hiç sorun yaşamadan bunları kurmanız gerekiyor. Oldu ki kuramadınız. Burada her şey ayrıntılı bir şekilde anlatılmış. Zaten çok basit. Kurulmuş videosunda görürsünüz. Direkt herkesin yapabileceği iş. Şimdi öncelikle ben bir cihazı anlatayım. Daha sonra bunlara geçeriz. Bebecco nokta com üzerinden linkini de bırakacağım size. Instagram adresi bebecco nokta com üzerinden de ulaşıp satın alabilirsiniz buna. Hemen şöyle koyalım. Önce cihazımızı şöyle ben size bir açayım. Parçaları, montajlarını birleştirelim. Direkt burada cihaz bir çalışmaya başlasın. O yüzden üçlü fişimi de yanıma çektim. iki yüz yirmi voltumu takıyorum. Adaptörü beşiğinizin arkasında veya kenarında köşesinde kalan bir priz varsa hani ortada kalmayacak bir yere adaptörü koyarsınız. Bu birincisi. Motoru yere sabitliyorsunuz, zemine. Bir tahta koyarsınız. Tahtanın üzerine bunu vidalarsınız. Tahtayı da beşiğin yanına. Çok hareket etmeyecek. En azından şöyle bir otuza kırk bir tahta falan olabilir veya işte daha otuz otuz da olabilir. Ağırlığına göre bir sunta falan olabilir yani. Adaptörü motora bağlıyorum. Şöyle gergi kayışı bu. Kordon kablomuzu da alıyoruz buradan. Hemen arkasında zaten. Bunun sağ solu yönü falan yok. Direkt bunu buraya, bunu da buraya taktığım anda zaten üzerinde ışıklar yanmaya başladı. Şu anda daha hiçbir şey yapmadım. Diyor ki Bi'Uyku gündüz on dakika sallar. Sallanırken hızı arttırır. Bu gündüz için. Gündüzler bebekler daha çok uyanık olacağı için uykusunu daha hızlı uykuya dalabilmek için biraz daha hızlı sallar diyor. Uyutma modu var. otuz dakika boyunca sallar. Sallanırken sallanırken demiş durdur. Yani beşik sallanırken durdurmak istersen de bu düğmeye basıyorsun ve durdurabiliyorsun. Gece demiş beş dakika sallanır. Sallanırken de hızı azaltır. Sallar. Sesi aldı. Sallamaya başladı. Ses kesildi. Ondan sonra yavaş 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 modunda bir şekilde sallamayı durdurur ve dinlemeye geçer. Hemen arkasında da zaten yazmışlar burada. Düşük sesi algılamaz. Yüksek sesi duyduğunda on dakika boyunca sallanır. Bu gündüz modu için. Hız artar. Beşik sallanırken aktif olur. Her basıldığında hızı bir kademe arttırır. Yani bastıkça da hızı da arttırıyormuş ayrıyetten. Gece modunda düşük sese duyarlı olup ses duyduğunda beş dakika boyunca sallar. Hız azalt düğmesi var. Beşik sallanırken aktif olur. Her basıldığında hızı bir kademe azaltır. Yani bunda diyorlar ki beş kademe hız var ve üç modda çalışıyor. beş kademe hızı ayarlayabiliyorsun. Sallama moduna göre çocuğun hani yüksek hızda belki hızla sallanırken daha çabuk uykuya dalıyor veya ona göre hangisi siz onu daha iyi ayarlayacaksınız. Hangi modda ayarlanıyorsa ona göre kullanıp çalıştıracaksınız. En sonunda diyor ki başlat durdur. Beşik Dururken basıldığında uyutma otuz dakika boyunca fonksiyonu başlar. Beşik sallanırken basıldığında sallama işlemi durdurur. Yani sallanıyordu. Baktınız uykuya dalmış, gündüz veya gece fark etmez. Düğmeye basıp sallamayı durdurabiliyorsunuz. Bu bu şekilde. Şimdi ben önce bir basayım, bir çalışsın. Zaten çok pratik ve basit bir çalışması var. Bakın bastım. Direkt kayışı çekti zaten. Bu şimdi gergin olmadığı için çekti ve daha devamı yok. Ben şimdi kayışı çekiyorum bakın. Sesi duyuyorsunuz. Tabii bu ses çıkmayacak. Çünkü bıraktım. Montaj anında bakın burada şu kabloyu söküyorum. Montajı yaptıktan sonra bunu beşiğin sallanan kısmına, şu gergi kayışını beşiğin sallanan kısmına bağlıyorsunuz. Gergi mesafesini ona göre ayarlıyorsunuz. Şurada hemen iki tane vidası var. Bunlardan gevşetip ileri veya geri. Kayış uzun. İstediğiniz alanda yapabilirsiniz. Düzgün bir şekilde, yani bir yerlere sürtmesin, değmesin. Çünkü eğer bir yere sürterse bir zaman sonra kayış kopar. Bir anlamı yok. Düzgün bir yere bağlayacaksınız. Gerginliğini alacak kayışın. Bağladıktan sonra şurada bir tane vidası var. Bu vidayı çıkaracaksınız. Gergin olduktan sonra bu vidayı çıkartacaksınız. Ve o zaman kurulum işlemi bitmiş olacak. He, kurulum bittikten sonra hafızaya alma modu var. Bu önemli. En çok yapılan hatalardan birisi buymuş. Hafızaya alma önemli. Beşiğinizi kurdunuz, cihazınızı bağladınız. Cihaz açık konumdayken ışıkların hepsi birden yanık, yanık şekilde gelecek. Açık konumdayken beşikte atıyorum çocuğun kilosuna göre veya onun kilosuna göre bir şey koyabilirsiniz. Ya da olmadı yastığı yorganı beşiğin üzerinde olsun. Ondan sonra bunu açacaksınız. üç dakika boyunca cihazı sallayacak. Bu kumandanın hafızaya almasını sağlayan bir özellik ve gereken bir özellik. Yani bu kumanda hafızaya alacak ki onun üzerinden bu beşiğin ağırlığı bu, mesafesi bu, gergisi bu şeklinde yazılımı var. Bu yazılıma göre ayak uydurması için bunu yapmanız lazım. Bunu yapmadım. Sürekli beşik sallıyor veya uygun modda çalışmıyor veya kumanda çalışmıyor gibi arızalar varmış. Onu da bu kağıtta yazıyor. Ben sizden önce bir açtım, bir okudum. Genelde en çok karşılaşılan sorunlar o. Kumanda çalışmıyor falan tarzı. Bu hafızaya alma işlemini yapamadığı için bu tarz sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Ha oldu yine olmadı yine adam WhatsApp numarasını bırakmış. Onu da yazarız. Burada yazıyor. Onun üzerinden arayıp bildirirsiniz, videonuzu atarsınız. Oradan size yine yardımcı olur. O konuda hiç kimse sıkıntı yaşamayacak şekilde söylediler. Hafızaya aldı. Hafızaya aldıktan sonra işlem bitmiş oluyor zaten. Ondan sonra tamamen cihazın çalışmasına kaldı. Hafızaya aldıktan sonra iş kolay. Bu kullanacağınız beşik olur, puset olur veya sallanan yatak da olabilir. Bunların hepsinin motorun gücü oldukça yeterli bir güçte motor. Üzerinde de yine numarası var. Hatta bakalım.
on iki volt üç amper otuz watt gücünde bir motor. iki bin yirmi iki yılında üretilmiş otuz watt gücünde bir motor ki bu normalde çocukları, e, sallamak için gayet ve beşikleri sallamak için gayet yeterli bir güç. Ayrıyetten de beşik, beşikte mesela on üç kilonun üzerinde bir çocuğunuz varsa on üç kiloya yakın bir ağırlık koymanızı söylüyorlar. Yani hafiflerde sorun yok ama on üç kilo ve üzerinde bir ağırlıkta bir beşik e, çocuk sallanacaksa ona göre en azından sallanmayan, beşiğin içerisinde sallanmayan, yani yuvarlak olmayan, dengeyi bozmayacak şekilde bir ağırlık koymanızı tavsiye ediyorlar. Ayrıyetten de diyelim ki motor çalışıyor ve o an çocuk uyandı ve ayağa kalktı. Cihaz bunu algılayabiliyor. Algıladığı anda da yavaşlıyor. Hani çocuk beşikten inmeye çalışacak. O hala sallanırsa düşebilir. Ki zaten bu sıralarda sallantılara karşı çok tepkiliyiz. Çok duyarlıyız. Ayrıyetten de çocuğun kalktığını, çünkü ağırlık dengesi bozulacak yatağın. Çocuğun kalktığını anlayıp modu yavaşlatıp ya durduruyor veya yavaşlatarak e, o güvenlik önlemini de kendince almış oluyor. Zaten burada da e, ne olduğu, yani hangi modda nasıl çalıştığı falan hepsini burada şimdi tek tek size okumama gerek yok. Bunların hepsi yazıyor. Benim söylediklerim bunun bir özeti. Ayrıyetten de hemen arka tarafında da nasıl montaj yapmanız gerekiyorsa onlar da burada yazıyor. Bunun üzerine bakarak da yapabilirsiniz. Videolar üzerinden de gidebilirsiniz. Zaten benim anlattığım şekilde de çok rahatlıkla kurulum yapıp çalıştırabilirsiniz. Yani buradan anlatımına göre düzgün montaj yapıldığı anda, yani kayış bir yere sürtmeyecek, gergisini iyi almış olacaksınız. üç çocuk büyüten de varmış ama düzgün olmayan bir montajda ise kısa zamanda kayış arızası da verdiği olur. Kayış da garanti kapsamına girmiyormuş. Onu da söyleyelim. Bebecco nokta com üzerinden e, ulaşabilirsiniz. Ulaştığınız zaman da hani sipariş verirken de şey yaparken de size elinden gelen yardımcıları olurlar. Bebecco nokta com üzerinden siparişinizi de verebilirsiniz. Trendyol'da da galiba var. Onun da tam linkini bilmiyorum. Bi'Uyku yazdığınız zaman zaten çıkıyor. Instagram sayfası var. Oradan girip videolarını da izleyebilirsiniz. Cihazla da alakalı bir sorunuz olursa bana yazabilirsiniz. Ben de üreticiyle görüşürüm. Ona göre size cevap verebilirim. Yine dediğim gibi problem, arıza veya bir şikayetiniz varsa zaten evrakta numarası var. Onun üzerinden de WhatsApp üzerinden de ulaşırsınız. Yani özellikle ulaşamadığınız bir şey sormak istiyorsanız bana da YouTube üzerinden yazarsanız ben kendisiyle de iletişime geçip size dönüş yapmasını sağlarım. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.